Yüzlerce kişi sokaklara döküldü, terör örgütü P K K'nın Suriye uzantısı P Y D'ye tepki gösterdiler, Türkiye'yi desteklediler. Burası Suriye'de Özgür Suriye Ordusu'nun kontrolündeki Azez ilçesi. Kilis'in karşı tarafı, Türkiye sınırının sadece birkaç kilometre ötesi. Göstericiler Cuma namazından sonra kent merkezindeki Meytem Camii önünde buluştu. Azez, Afrin'i kontrol eden P Y D'li teröristlerin baskısı işbirliğine de karşı. Teröristi teröristle bitiremezsiniz diyorlar. Bu mesaj hazırladıkları pankartlara da yansıyor. Göstericiler P Y D'li teröristlerin elindeki Arap köylerinin de geri alınmasını istiyor. Azez'le eş zamanlı olarak Cerablus, Mare ve Çobanbey'de de gösteriler yapıldı.